Anahtar kelime burada gibisiniz. Değilim, psikolog değilim. Gibi olmama neden olan bir takım eğitimler alıyorum. Onları daha ileride ortaya çıkaracağım, göreceksiniz. Sürekli daimi öğrenci olduğumu söylemiş miyim? Bunu söylemiş miydim? Bunu söylemiştim. Okuyorum, okuma bağımlısıyım diye. Psikolog değilim ama. Psikolog ayrı bir lisans, ayrı bir uzmanlık. Psikolojik danışmanlık, klinik psikoloji çok bambaşka bir bakış açısı gerektiriyor. Ben hekimim, doktorum. Doktor olduğumu da her zaman fark ettiriyorum, hissettiriyorum. Bir psikolojiyle de ilgileniyorum. Psikoloji hem eğitimi alıyorum hem bu konuda çalışıyorum, bir, bir şeyler yapıyorum ama psikolog değilim. Ben bazen böyle gelen hastalardan da çok duyuyorum bunu. Hani ay sizinle dertleşmek iyi geliyor. E, dertleşiyorum. Yani çünkü bir e, abla kardeş gibi oluyoruz gelen hastayla. Bazen anne kız gibi oluyoruz. Bazen hani bir şeyleri bana özellikle gelip sormak. Ay yeni biri var hayatımda. Çünkü ben onu geçen sene görmüşüm. İşte bir rahim ağzı lezyonu yüzünden takip etmişim. Şimdi bu sene geliyor. Size onu göstermem lazım. Getirdim içeride falan. Hani bu tür şeyler, yani mesela psikolog gibisin, anahtar kelime orada gibi dedim ya. Bir psikolog asla öyle tavsiyelerde bulunmaz mesela. Bu yanlıştır. Hiçbir zaman da hani bir psikolojik tavsiye verdiğimi ne iddia ederim ne öyle bir şey de söylerim. Hatta biraz yorum yapmamayı da öğreniyorum. Çünkü psikoloji, psikolojik danışmanlık felsefesinde o var. Psikolojik danışmanlar tavsiye vermezler, yorumda bulunmazlar. Eğer bulunurlarsa da bunu kişinin iyiliğine yaparlar. Aslında kişiye kendi sözlerini buldurma, kendi potansiyellerini keşfettirmek için çalışırlar. Ben maalesef hekimim. Maalesef diyorum çünkü hekim olduğum için böyle bir iyi gelme, bir şifalama eğilimim oluyor. Bu hani psikolojiyle ilgili bir işler yaparken de bulaştırmamaya çalıştığım bir şey. Ama burada muayenehanemde mesleki rolüm ön planda olduğu için biraz böyle iyileştirici şeyler söylüyorum. Sayfamda da bununla ilgili şeyler bulursunuz. İşte böyle hep yanlış kişiye aşık oluyorum, ne yapmalıyım falan gibi soruları cevapsız da bırakmıyorum. Böyle kapsayıcı bir tarafım var.